Zekat, ibadetle iyiliğe açılan kapı. Zekat sadece bir ibadet değil, insanlık için vicdani bir çağrıdır. Paylaştığımız her iyilik sadece ihtiyaç sahiplerinin değil, bizim de kalbimize huzur verir. Türkiye Diyanet Vakfı zekatınızı güvenle alır, dualarla yerine ulaştırır. Her bağışınız bir çocuğun tebessümüne, bir ailenin mutluluğuna ve bir hayatın güzelleşmesine vesile olur. Her adım iyilikle başlar. Siz de bu iyilik zincirine katılın. Zekatınız bir insanın hayatında yeni bir sayfa açarak gelecek nesillere umut ve güven dolu bir miras bıraksın.